Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. on altı Nisan iki bin yirmi bir duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Hani üç beş gündür her yerde görüyorsunuz. Ben de bu konuda fikrimi beyan edeyim. Patates. <laughs> Ne dediğimi anladınız. Patates. Ee, hükümet çiftçinin elindeki patatesleri almış, ihtiyaç sahiplerine veriyor. Hakikaten ihtiyaç sahiplerine mi gidiyor? Ne kadar şeydir tartışılır. Ama burada çok önemli bir mevzu var. Yani Türkiye'deki bütün ailelere patates, yani bir çuval patates verseniz, bir çuval patateste elli kilo olsa, yani toplamda elli lira yardım ediyorsunuz aile başına demektir. Çok büyük bir şeymiş gibi gözükmesin. Ha bu elli lira yardım için belki yetmiş lira para harcıyorsunuz nakliyesi için, şusu için, busu için. Yani bu bir çuval patatese ihtiyacı olan vatandaşlar var Türkiye'de, bunu biliyorsunuz. Ama işte bunun yani çok büyük bir iyilik yapıyormuş gibi lanse edilmesi, medyada boy boy fotoğraflarının çıkması, yani kardeşim bunu sen cebinden vermiyorsun. Medyada boy boy fotoğraf çektirmene gerek yok. Ee, <clears throat> bu devletin çiftçiye bir kıyağı. Gerçi burada patatesin kilosu bir lira. Devlet baba eh, çiftçiden kaç parayı aldı? bir lira mı verdi? elli kuruş mu verdi? yetmiş beş kuruş mu verdi? Bilemeyiz tabii. O kısmını bilemeyiz. Ee, çiftçiye bir güzellik yaptılar tabii ki. Ee, ihtiyaç sahiplerine de güzellik yapıyorlar. Ama yani <clears throat> gönül isterdi ki, gönül isterdi ki aile başına, hane başına e, hiçbir şey veremiyorsanız, hani bu bin beş yüz dolar kişi başından da vazgeçtik. Yani üç beş bin lira para hane başına, bakın. Kişi başına değil, hane başına üç beş bin lira bir para verilseydi çok daha, yani bu zor günlerde, ekonominin bu zor olduğu günlerde inanın bana çok daha faydalı olurdu. elli liralık patates vermek tabii ki ihtiyaç sahipleri için, yani ihtiyacı olan için beş liralık patates bile inanılmaz büyük bir, e, yani anlatılamayacak kadar büyük bir şey. Ama yani gönül isterdi daha fazlası yapılsın. Yani özellikle e, insanların bu salgın sonrası bunaldığı, ekonomik olarak daraldığı dönemlerde, çiftçinin bunalımda olduğu, daraldığı dönemde hem vatandaşa hem çiftçiye daha güzel bir yardımda bulunmak daha iyi olurdu. Devletin imkanları var mı? Vardır herhalde, bilmiyorum. Yani yüz yirmi sekiz milyar kayıp ama dolar bazında.
Ha, kayıp değilmiş, pardon. Açıklama yapılmış yani kayıp de, değil denmiş. Nerede? O açıklanır herhalde üç beş gün içinde. Yani bak orada ben size söyledim ha, adam başı bin beş yüz bin altı yüz dolar para düşüyordu. Biz ondan vazgeçtik. Yani daha düşük bir şey de olsa olur. İşte ailelere örnek veriyorum. Bir çuval pirinç, bir çuval un, bir çuval şeker, bir çuval patates, bir çuval soğan şeklinde yaparsanız yani bin doları yakalayamazsınız öyle ama insanlara inanın çok faydalı bir yardım olur. Hele ki hele hani Ramazan diyorsunuz işte bu dönemde çok çok daha faydalı olur. Ee, ne bileyim çiçek yağı verebilirsiniz. Yani zeytinyağı verebilirsiniz. Zeytinyağı hani zor olur belki ama çiçek yağı verebilirsiniz. Bulgur, un çok önemli birçok aile için. Yani bunlar yapılabilirdi. Neyse, elimizdeki imkanlarla bu. Aşılar yarım kaldı herhalde, bilemiyorum aşılarla ilgili bir gelişme var mı? Libya'ya aşı gönderecekmiş yüz yüz elli bin tane. Kardeşim bizim memleketteki aşılama bitmedi. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Milletin ayranı yok içmeye, tahterevanla gidiyor, işemeye dizayn oluyor bu. Onun için de hmm, yani bence kimseye aşı falan vermeyelim. Memlekette aşılamaya devam edelim. Ee, öğretmenler aşı bekliyorlar. Öğretmenlerimizi aşılayalım. Neyse, uzun bir konuşma oldu. Patatesle girdik, aşıyla çıktık. Neyi hak ediyorsanız onu yaşayın.